Merhaba üniversite adayı arkadaşım. Sınava gitmek üzere yola çıktın. Günlük yaşamda yanında bulunan ama sınav salonuna getirmemen gereken eşyalar olduğunu biliyor musun? Cep telefonu, cüzdan, banka veya ulaşım kartları, bozuk para, çanta. Bunlarla sınava giremezsin. iki bin on beş yılında yaklaşık elli kişinin cep telefonu, altmış kişinin cüzdan, yüz kişinin takılar, yirmi kişinin anahtarlık ve beş yüz kişinin saat sebebiyle sınavları iptal edildi. Saatin yanında olmasın ama mutlaka bir saat önce sınav yerinde bulunmalısın. Sınav yerinde dedektörle arama yapılır ve hiçbir eşya emanete alınmaz. Yanındaki eşyaları atmak zorunda kalabilirsin. Güneş gözlüğü ve piercing de yasaklı eşyalardan. Sınava girerken nüfus cüzdanıyla sınava giriş belgesi mutlaka yanında olmalı. Sınava giriş belgenin üzerinde başka bir yazı bulunmamalı. A dört kağıdına basılı olmalı ve fotoğrafın net olmalıdır. Ö S Y M kılavuzunda sınavda geçerli olan kimlikler belirtilmiştir. Her gün yanında taşıdığın okul, iş yeri kimlikleri veya ehliyetle sınava giremezsin. Geçersiz kimlik yüzünden her yıl yaklaşık üç yüz kişinin sınavlarının iptal edildiğini biliyor musun? Sınavda kalem ve ihtiyacın olan diğer sınav araç gereçleri sana verilecektir. Sınav başlamadan önce verilen cevap kağıdı üzerinde senin fotoğraf ve bilgilerinin yazıldığını kontrol etmen ve doldurman gereken boş alanları doldurup imzalaman gerekiyor. Sınav süresi bittiğinde cevaplarının cevap kağıdına işaretlenmiş olduğundan emin olmalısın. Sadece soru kitapçığına yaptığın işaretlemelerin değerlendirilmeyeceğini biliyorsun, değil mi? Soru kitapçığını alır almaz sayfaların eksik olup olmadığını kontrol ederek soru kitapçığının kapağında bulunan ilgili alanları doldur. Verilen soru kitapçığının soru kitapçık numarasını cevap kağıdındaki soru kitapçık numarası alanına doğru ve eksiksiz yazıp kodlamalısın. Cevap kağıdındaki soru kitapçık numaramı doğru kodladım kutucuğunu işaretlemelisin. Daha sonra soru kitapçığı üzerindeki soru kitapçığını doğru kodladığını beyan eden alanı imzalamalısın. Soru kitapçığı dağıtıldıktan sonra her ne sebeple olursa olsun salon dışına çıkamazsın. Salon görevlisinin sesli bir şekilde
Sınavınız başladı.
ve
Sınavınız sona erdi.
uyarısıyla sınav başlar ve biter. Sınav başladıktan sonra sınav süresinin dörtte üçü tamamlanmadan önce ve sınavın son on beş dakikası içinde sınav salonundan çıkmana izin verilmez. Bu süreler dışında sınav süresi bitmeden cevaplamayı tamamlarsan cevap kağıdını, soru kitapçığını ve sınava giriş belgeni salon görevlilerine eksiksiz teslim ettikten sonra sınav salonundan ayrılabilirsin. Sınav salonundan ayrıldıktan sonra her ne sebeple olursa olsun tekrar sınav salonuna giremezsin.
Salonda otururken başkalarının kağıdına bakman veya kağıdını başkalarına göstermen tespit edilirse sınavın iptal edilir. Kurallara tam uymalısın. Kameranın da bir görevli olduğunu unutma. Kılavuzda belirtilen kurallara aykırı bütün davranışlarından bizzat kendin sorumlusun. Sınav süresince hiç uyarı almasan da kuralı ihlal ettiğin sonradan tespit edilirse sınavın iptal edilebilir. Kopya ve kural dışı davranışlar sebebiyle her yıl yaklaşık altı yüz kişinin sınavının iptal edildiğini bilmelisin. Unutma, tüm bunlar emeğinin güvenliği için.
Benim hikayem üniversite sınavını kazanarak başladı. İnanmak, başarmak için yeterli. Gençler, yeter ki inanın, başaracaksınız. Geleceğiniz geleceğimizdir. Haydi üniversiteye.
Geleceğiniz geleceğimizdir. Ö S Y M.